Öf ya, bugün de çok sıkıldım yani, şu fabrika mıdır nedir? Çalışma merkezimizdir. Şuraya gibi gireyim bakalım. Açılsana kapı. Ha, kapıyı açamadık. Açamadık, evet. Aa, aç, tamamdır. Şimdi hemen, oha, bütün yerler kırılıyor. Bugün fabrikanın içinden geçeceğiz. Biz bir Mr. Beast'iz çünkü. Mr. Beast fabrikanın içinden geçiyor. Oh my god. Öf ya, buralarda çok değişik. Alttan bir ses geliyor ama bir yerler yakılıyordur ama. Bugün bu marketi kıracağız. Uuu. Hemen öncelikle neyle başlasak? Kameraman ile kıralım şuraları. İnşallah sığar. Totosu biraz sığmadı ama sığdı yine de. Hop, burayı yık kameraman, yık. Kameraman yıkıyor burayı. Allah, ne oluyor lan? Kırmızı kırmızı ışık yandı. Alarm oluyor lan. Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Oğlum bina yıkılıyor. Allah bismillah. O kameraman ne yapıyor kameraman? Kameraman. Abi bizden çok üretiliyor. O yüzden ben ölebilirim. Hayır, ne yapıyorsun oğlum? Ben üretilmiyorum. Ben Mr. Beast'im. Hayır, ne oluyor? Ne oluyor? Öleceğim şimdi. Aa. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar videomuzu. Evet, fabrikada maalesef çok pis yaralandık ama şu an hastaneden geliyoruz. O kameramanın beni hep öldürmeye çalıştı bak. Oğlum o ne lan? Spirton. Spartalım lan ben, ne Spirton'u, al sana. Oğlum herkesten de dayak yiyorum. Oğlum. Oğlum. Ah. Oh. Mr. Beast'e ölüm. Mr. Beast'e ölüm. Vıy. Arkadaşlar, ikinci kez hastaneden geliyoruz. Bu sefer de iki tane kişi beni tokatladı. Hastaneye gittik. Evet. O ne lan? Ah. Ah. Arkadaşlar, bu sefer yine geldik hastanede. Bu sefer de kafama hiç kimse silah kendinden hareket ederek kafama patlattı. Şimdi ise ne yapalım arkadaşlar? Allah, ne oluyor? Ne oluyor? Elime yapıştı bomba. Hayır. Hayır, yapışma elime. Hayır. Aa, kafama yapıştı. Allah. Öleceğim şimdi. Oğlum ne yapıyorsunuz? Oğlum direkt patlatacaklar. Allah. Bismillah.
<laughs> Aa, Mr. Beast'e öldüm. Ben Karlım. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Patlamaz. Patlasana bomba. Patlasana bomba. Hop. Allah, kafam gitti. Kafama yapıştı. Ayar. Kafama yapıştı. Gel buraya Pumpkin. Allah bismillah. Allah bismillah. Gel buraya, seni kurtaracağım kameraman. Ah. Arkadaşlar, burada videoyu bölüyorum ama Skibidi tuvalet videoları gelsin mi Melon Playground'da? Yorumları yazmanızı bekliyorum. İnşallah bu video tutar. Allah bismillah. Kanka, yes be, Mr. Beast'i öldürdük tekrardan. Yes. Evet arkadaşlar. Artık param kalmadı. Kaçıncı kez yaralandıysam. Galiba bundan sonra ölürsem çok kötü bir şey olacak. O yüzden kendime full şey yapacağım. Geliştireceğim. Şöyle kask takalım falan filan. Arkadaşlar. Çünkü çok yüksek gitme ihtimalimiz. Gidersek çok kötü olur. İnşallah bir şey olmaz. <laughs> Oluruz yoksa. Hemen pantolonumuzu da alalım. Maske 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 asıl iş. Asıl iş maske. Banana maskesi. Gözümüzü de takalım, gözümüz kör olmasın. Tamamdır. Her şeyimizi giyindik büyük ihtimal. O ne lan? What the? Aa! Evet arkadaşlar, bu galiba son yaşımdı. Çünkü yine Carl ve öbür arkadaşlarımın parasıyla iyileştirebildik. Oğlum sen hayırdır lan Mr. Beast, bize para ver lan. Ha, benim param kalmadı.